Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Henry Stickmin oynayacağız. Ay, ne açtım ben ya. Heh. Arkadaşlar normalde paralı bu oyun ama ben bedavaya indirdim. Hmm, biraz inceleyelim. Hmm. Bunu siliyorsun herhalde, aynen. Reset yapıyorsun. Burada da Interslot'un Discord'u falan var. Ee, burada insanlar falan var sanırım. Onları buluyoruz. What? Bunlar ne ya? Çok saçma bu oyun. Neyse hemen play'e basalım. Oo, Henry Stickmin. Banka burası sanırım. Bank yazıyor çünkü. Hmm diyor. Ah. Seçenekler var. Aa, çok eğlenceli. İlk önce bundan başlayalım. Çabuk hızlı. Ne? E, Gazman. Aa, hayır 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 hayır. Ne yaptı o ya? Dur. Şimdi bunu deneyelim. Bomba. O bomba düştü. El Fatiha. Niye düşürüyorsun abi? Düşürme ya. Teleportörü. Herhalde gideceğiz oraya. Aa, duvarın içinde kaldık. Aa. Ha, üstüne düşecek değil mi? Evet, biliyordum. Ee, bunu deneyelim. Ee, aa, sağ tık yapınca onları ekliyoruz sanırım. Aha. Bunu kazandık. Bir daha deniyoruz. Abi skip intro yapmayı unuttum ya. Her şeyi denedik. Bir tek bu kaldı. Oha, araba geliyor. Aha, bizi şey para zannedip gelip bizi alacaklar. Bunları hemen alalım.
Eh? How did we lose one? I think we should throw it in the back, just to be safe.
Aynen.
You ever wonder why there's a bank out here?
Aynen. Ben de merak ettim.
Well, I think it's supposed to be like more of a vault, you know? Oh, that makes sense.
Girelim içeri. He he, girdik.
Freeze! Don't move!
Don't move. Please. Olduğun yerde kal. Evet, yakalandık. Aa, next. Next var. Escaping the per- person. Sanırım şey olduk biz. Hapse atıldık. Aynen, hapse atılmışız.
Oh, you.
Oh yeah.
You're free to go.
Hayır. Şaka yapıyorsun. Şey dedi ya.
Not really, but you've got a
Gideceksin. Biz seni salıyoruz dedi.
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave? What? Yeah, yeah, <laughs> of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't want to lose my job.
Şimdi diyor ki şey e, işe yarar bir şey olmadığını şey yaptılar.
See you around.
Kontrol etmişler. Tamam. Açalım.
Hmm.
Oh. Aha, içi açıldı. Demek ki bu özel bir şey. Hangisini yapsak? Hapis. İlk önce teleporter'ı deneyelim. Ne olacak?
Ready? Fire!
Ne?
Oh, man.
Adam bize vurdular ya. Rocket launcher. Boom. Ah! <laughs> Abi çok kötü ya. Aa. Energy drink. Şu şeyi Among Us'ta Miracle adlı map'te görebilirsiniz. Çünkü bu oyunu yapan kişi Among Us'ı da yaptı yani Interslot. Ama burada birisi var. Bunu da alalım. Bunları aldık. Ay ne lan? Çöpe atma. Ne? Aa, çöpe attı. Biliyordum. Bunu da alalım, bunu da alalım. Bu zaten burada oturuyor. Başka bir şey yapmıyor. Al al al. Sen niye? O kazandık sanırım. Aa, ne oldu? Aa, bunu bu birkaç hastalığa yol açıyormuş. On, o hastalıklardan sonra da en sonunda kalp krizi geçiriyoruz. Ölüyoruz. E, bunu yiyelim. Aa, ne oldu lan? Ölmedik mi? Aa, ölmedik. Öldüm. Şu surata bak abi. Nasıl bir surat o? Ee, ne yapacağım?
Oha, bir şeylerin içinden falan geçebiliyoruz bu aletle. Baya güzelmiş. Şimdi ne yapacağız? Aa, bunları al. Hayır. Aa, şey. Aa! Çekirdeğe doğru gidiyor. Bunu kullanalım. Yes. Aa! Ee, bunun silahı var. Kaç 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 kaç. Henry kaç. Anne anne taraf. Öldük. E, yan tarafa gidelim. Ah, gidelim. O. Kafamızı kırdık. Ah! Kurtulduk. Ne tarafa, bu tarafa. Oh boy. Uh-oh. Oh hayır. Oh hayır, bizim silahımız yok. Nasıl bunları da öldürebileceğiz merak ediyorum. Ne kadar saçma bir şey bu. Get ready man. Click. Aa, aa, ne oldu lan? Bastım ama ya. Bakacağız şimdi bakalım eksikliğimiz var mı? Aa! Get ready click. Aa, Hitman. Ya ne deniyordu bunlara? E, yorumlara yazın. Ah. Kork benden. Ha ha. Baba pro. Oğlum bu ateş etmedim bile. Niye korkuyorum ki? Hiç anlamadım. Yes, kazandık. Biraz şarkı dinleyelim. İşte bu. Sadece yedi kere öldük. O da deneme için zaten. Yoksa ben mantığım çok iyi.
As the mayor, I hereby declare the Tunisian Archaeological Exhibit open.
Aa! Oo.
No, thank you. No.
Aa, para. Ohoho, ne yapacağız acaba? Para için her şey yapıyor. Gizlice mi girelim yoksa direkt hızlı hızlı içeri mi girelim? Bence gizli gizli girelim. Nasıl çıkacağız yukarı yukarı?
Bu işe yaramaz eminim. Bu da işe yaramaz. Bu da işe yaramayacak. Bu daha iyi. Aa, Minecraft. Aa, Minecraft.
Yeah, so apparently there's something in that cake, and, uh, he used it to escape. And then I got fired. Pretty lame, huh? Yeah, I don't really like this. Uh, please, shut up. Oh, I <laughs> just, I just, I just wanted to...
Bunu kullanalım.
Uh, I gotta warn some.
Bu uyuyor zaten. Bu tarafa gidelim o zaman. Aa, kaybettik. Bizi gördü herhalde. Ee, buraya gidelim. What? Ayaklar var burada. Aa, Mario. Mario'dan karakterler. <laughs> Aa, Mario. Hangisini kullansam acaba? Bunu kullanalım. Aa, Pokemon. Pokemon. Ne? Oyun bug'a girdi. Aa! Ee, oyun bug'a girdi. Şu anda benim hiçbir suçum yok. Retry. Bunu deneyelim. Mük. Dinozor. İşte bu. Şeyimizi aldık. Ah. Let the bodies hit the floor. New video.
Uh, sir?
Oh, sir.
You might wanna come look at this.
You know, come look at this.
I'm getting chaos readings at ten point six. It's coming from the museum. My god. It's over nine? Yeah. I'm leaving this decision up to you, Corporal.
Hayır.
Just hit one of those buttons to deal with this pressing situation. Who's watching, Chief?
Şu anda bunu kontrol edeceğiz.
Get back to work! Uh, sorry, Chief. I'm going back to work.
Oo, elimiz var, ne güzelmiş. Neye bassak acaba? Ee, buna basalım. Yes. Ne? Aa, bu ne?
Ah. Her şey öldü. Atom. Technical nuke incoming. Aa! Dünya yok oldu. İyi, bu matematik. Şimdi ne olacak? Bu mu kaldı sadece? Tamam. Lan. Aa! Biraz müzik. Çok değişik bir bitiş oldu. Henry baya kötü, baya kaçıyor yani. Baya korktu. Aa, kazandık. Just plain epic. Top ball. İşte bu. Şimdi ne yapacağız? Ah!
Well, well, look fun.
Burayı skipleyelim. Buraya hangisini kullanacağımı bilmiyorum. Bunu kullanalım.
Hey, I've been I've been looking at the numbers here. What do you think? Ah, yes. Let me have a look. Go, go, I'll hold them off. Come on, then.
Ee, lazer. Kendimizi öldürdük. Bunu deneyelim. Aha, öldük yine. Bunu deneyelim. Sonic gibi oldu bu ya.
Security alert. Keep a lookout for a guy with a big plastic ball. No, no, I'm serious.
Na. Onu bize mi koyacak? Koş koş koş. Bunu yakalayacağız.
Hurry up now, activate the doors.
Ay elimiz acıdı.
Hurry up now, activate the doors.
Ay geliyoruz. Öldük abi ya. Gördükleri şey için kalp krizi geçirdi.
Hurry up now, activate the doors.
Aa! Kapı kapanıyor. Bu. Pırt ya, pırt gücü mü ya? Ne? Tövbe tövbe. Eee. Among Us. Rocket Jump Robo Pants. Bu iyi sanırım. Ben olsam ölmezdim yani. Yine öldü. Sanırım Rocket Jump'ı kullanacağız. Bunu herkes bazı oyunlarda kullanılıyor.
Now I've got you.
Aha. Yo yo. Bu. Abi oyun ya bu artık. Fight Blitz iki. iki. Oha. Öldü direkt. Oha, X P'ye bak. Hadi gidelim. Nasıl gideceğiz buraya? Çok kolay. Kim onları kullanır ki? Bebek işi yani.
Help, help.
Aşağı atacak.
Listen, you've defeated my right-hand man. You've defeated me. I surrender the airship to you. Great work, Henry. Now just get him to us. He'll get you the life back.
Eğer buranın başkanı olacaksak bunlardan birisini seçeceğiz. Eğer onların tarafından olacaksak bunlardan birisini seçeceğiz. Ne yapalım? Bunların tarafından olalım bence. Aşağı şey atalım. Bunları atalım. Ha, gitti. Onlar da oraya gidiyor.
You think they're alright? Pretty big fall. I'm sure Henry had a plan.
Aa, kandırıldınız.
Henry!
Henry. Aa! Artık biz oranın başkanıyız. Oo, Windows değil o. Ya bunların kendi bilgisayar turu. Ha, Feeling the Complex. Bizi hapise atacaklar. Skipleyelim. Aa, hapisteyiz. Bu kim? Eli sanırım bu. İzlemiştim bir kere sadece bunu. Gidip buna vuralım mı? Yoksa ölü numarası mı? Sonra be yoksa bekleyelim mi? Aa, dur.
<laughs>
Oo tamam. Hadi yapalım. Benim çıkmama yardım etti. Gidelim mi yoksa şey mi yapalım diyor. Yoksa onu onu da mı alalım? Onu da alalım ya. Aynen, gelsin o da bizimle.
Thanks.
Bir şey değil.
And I'm like, look at how much I care.
Oho.
I don't care. I ended up buffing up my guys and doing like seventy damage.
I don't care.
<laughs> That's funny.
Şunu yap. Yok. Bunu deneyelim.
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
Öldük. Anında öldük. Bunu deneyelim.
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
Hey, buddy.
Hey buddy. Ee, bunu deneyelim. Korktum.
Oh yeah, last night I kept.
Aa, dans etme. What? Kaybettik ama. Neden kaybettik? Bu kaldı.
Oh yeah, last night I kept.
Oh yeah, last night I keep... <laughs> Öldü sonra.
Hmm. If we can get you up there, you could get in and open this door.
Aynen. Hemen yapalım. Aa, öldürme beni.
Aa, herkesi alıyoruz.
Quick, in here.
Hold it right there, inmates.
Dostak. İşte bu. İlk önce şunu deneyelim. Crossbow al sen. Sen de sniper rifle al. Ne? Bu ne? Arkadaşlar sesinizi kısın. Çünkü innocent replay diyor. Sound warning. Ses alarmı. Basıyorum, sesinizi kısın. iki saniye veriyorum. bir, iki, üç. Evet. Çok saçmaydı. Tekrardan deneyelim. Matematik, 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 matematik. Buldum.
So, you say all inmates is out of cell.
Oo! Evet, yeni kişiler bulduk.
Hey, I just grabbed these. Maybe they'll come in handy.
Are you waiting for someone, or? I thought you press.
Bunları buraya atalım da.
With that.
Gitsin artık.
There is convict here.
Ah ah.
Down on ground.
Bro. Hadi gidelim.
No, I don't like this. Henry! Help!
Back to your cell, inmate.
Tamam, yardım edeceğim sana. Bu ne işe yarayacak merak ediyorum.
What, you think that will upset me?
Ee,
Oh, very mature.
Thanks, I guess. Now let's get out of here.
hadi gidelim. Buradan aşağı düşeceğiz sanırım. Buradan gidersek arabanın kimin olduğunu bilmiyoruz. Eğer bunu seçersek de o motosiklete binip kaçarız. Bu da daha iyi bence. Aa!
Well, if it isn't Henry. There has not been an incident here in fifty years, and the day you show up, this happens. You are going to regret everything.
Ya, ya Eli bizi terk etti. Aha. Yardım etmeye geldi. Aa, suratına bak. Evet. İşte bu, kazandık. Miyagi. Next. Arkadaşlar bu bölüm çok uzun, o yüzden videoyu burada bitiriyorum. Hepinize görüşürüz.